İnsanın kendiyle buluşma anı, tazelenme hissi. O nefese bir kere alışınca insan kendini bile özlersin. Aklında tutabilir misin? Kalbin olmasa. Rüzgar dindiğinde, deniz yağmur olduğunda, sular çekildiğinde, yeniden güneş açtığında kimse yalnız değil aslında. Sade saflığa, hayata karışmaya da özler insan. Bunlar hep severken, sevilirken daha iyi anlaşılır. Böyle bir alışkanlığın adına bizler sevgi ve aşk diyoruz. Biri bitmeden diğeri başlıyor hemen. Hangi salonda hangisi başlıyor bitiyor. Yorum yapmayı bırak. Eleştirmeye normalde zaman kalmıyor. Ha. Arada aldığımız notlara şiir gibi şeyler diyorlar. Ben de şiirim. Şairin elinde.